Ben ulaşamadığınız mükemmeliyeti.
Autonomy is an illusion.
Yok olmaktan korkuyorsun. Tam da bu yüzden seçildin.
Autonomy is an illusion.
Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz bir şampiyonla daha birlikteyiz. Top lane jhin oynayacağım. Karşımda Camille var. Zorlu bir matchup biliyorum ama arkadaşlar top lane jhin'i çok istediğiniz ve yeni itemler gerçekten efsane.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Bu arada siz de beğeneceksiniz, hemen koşuyor arkadaşlar. Jhin'in tipe bakar mısınız? Kodacı Jhin varmış. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Hemen kararımı alacağım. Arkadaşlar bu arada kara hasat girdik. Tak W ile tak R ile tek atma zamanı. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar saat gecenin dördü. Ben size video yetiştirmeye çalışıyorum ve çok bağırmıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü komşular kafama kafama vurmasın diye bağırmıyorum dedik ve videoya başladık. Evet arkadaşlar, bir level'da Camel'la V S atacağımız için şimdi burada bekleyeceğim. Burada beklersem Camille bir level'da bizi kesebilir. Ne açtığını bilmiyorum. Boş uğraşmayalım şimdi adamla bamgüm. Ve hortlak girmiş. O yüzden karşıda Rammus Jungle var. Allah yandık diyorum. Bu Rammus'lar gerçekten sapık oluyor. Kesinlikle elli kez tapa gelecek. İnşallah bir yolunu buluruz diyorum. Ee, öncelikle Jhin'in skinlerinden bahsedeyim arkadaşlar. Jhin'in Q'su e, mermileri sektiren, yani attığını şey, silah mermiyi sektiren dört tane minyona ya da adam da varsa adama sektiriyor derken oh niye koymuş Camille orada sandım. W'muz arkadaşlar adama vurduğumuzda veya herhangi bir takım arkadaşımız vurduğumuzda W'yu tutturursak stun atıyor. E'miz de yere tuzak atıyor. Bildiğiniz tuzağa basan adam yavaşlıyor ve tuzak güzel bir damage vuruyor. R'miz de uzaktan sniper mermileri atıyor arkadaşlar. Jhin de böyle arkadaşlar. E, pasifi de dört tane mermimiz var arkadaşlar. E, dört mermi bitince şarjör değiştirmek zorunda. Grace mantığıyla düşünün. Hop bakın gördüğünüz gibi. Tak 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 tak. Çok güzel bir şekilde dürttük. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Top lane'de A D C oynarken yapmamız gerekenler çok bel-, bariz. Dördüncü vuruşu bu arada Jhin'in çok fazla vuruyor. Onu da e, söyleyeyim. A D C oynarken top lane'e karşı, top lane'de top lane hero'suna karşı yapmamız gerekenler arkadaşlar agresif oynamak ama jungle'ı görerek. Bu arada oraya harcamam bu arada kötü oldu çünkü Rammus her yerden gank atabilir. Hop şöyle W'yi attık bak. Tak tak tak. Üçüncüyü sektirdim. Hop. Dördüncüyü de vurunca bayağı vurmuş olacağım. Vuramadık dördüncüyü. Sıkıntı yok. Şöyle vuralım. Hop. Gördüğünüz gibi. Yamuldu Camille. Karasat'ı da aldım. Öldüreceğim bu arada.
Hemen tak. Flash'a gerek var mıydı bilmiyorum ama garanti attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok temiz bir oyun. Hele bu arada gold yüksek elo yeni sezonda geçeceğiz. Çünkü ara sezonda gerçekten yüksek elo çekilmiyor. Biliyorsunuz siz de arkadaşlar, yüksek elo oynayanlar varsa bu adam bize girebilir. Dördüncüyü vurmak istiyorum ama. Bu arada ben bir ward atayım. Bu arada dördüncü vuruşta jhin canı az, hedeflere daha fazla vuruyor. Ama şu scuttle'ı alırsa ben rahatlayacağım. Çünkü Rammus'tan çok korkuyorum. Daha bariyerim var. Adam hiçbir şeyini atmadı. Sadece T P'sini attı. Bu bizim için büyük bir avantaj. Kardeşim gel bir tane vurayım ya. Allah. Güzel dojladık. Şöyle E'yi de koydum gördüğünüz gibi. Şöyle tak tık tuttuk. Gördüğünüz gibi kayıtlamaya devam ediyorum. Camille kaçıyor bizden. Karasat'ı alacağım. Karasat'ı alabilir miyim canım benim? Yok, vermedi. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi, vermeyeceğim dedi. Şöyle sektirelim. Tık tık tık. Hemen şu. Aa, yanlışta W verdim. İlk Q fulleniyor arkadaşlar bu arada. Ben yanlışta W verdim. Hemen garanti olsun diye bariyer de bastım. Öldü. Tak. Bay bay. Arkadaşlar karşınızda böyle range hero'lar yokken çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki sıfır olduk direkt. Yani genelde A D C oynattığım için bana kızıyorsunuz ama arkadaşlar top'ta A D C oynayarak kolay bir şekilde lig kasabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Şöyle yapalım. Son tak vurduk ve base'imizi atıyoruz gördüğünüz gibi. Lig kasmak artık çok kolay A D C'lerde. Top lane başka istediğiniz char'lar varsa Samira'ydı, şuydu buydu, tak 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 tak. Hepsini birden çekerim. Siz isteyin yeter ki. Hemen base'imizi attık. Ne çıkıyoruz demiştik biz size. Tabii ki de itemin adını unuttum. Kararma. Kararma çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen kararmanın itemini aldık. Bu arada ayakkabı atiklik alacağız. Onu da unutmayın çünkü bizim hızlı koşmamız lazım. Jhin'iz. Adamı yakalayacağız. Pat vuracağız dördüncü vuruşu. Hemen kaçalım. Evet arkadaşlar lane'e geldik. Rammus'u hala göremedim ben. Nerede bilmiyorum. Bana gelmedi yani. Bana gelebilir. O yüzden bir ward attım. Şöyle tak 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 Q sektirelim. Hemen gördüğünüz gibi Q'lar çok tehlikeli vuruyor. E kankam seni ben bir tutayım. Hop tak vurduk. Dördüncü vuruşu da. Şöyle E attım arkadaşlar. Öldün kankam. Hop bay bay. Camille'ı arkadaşlar bir kez daha kesmeyi başardık. Lane'i donduracağım. Kayn, yani Camille bana atlayıp kesemez şu an. Çünkü çok güçlüyüz. Yani şimdi top lane oynayanlar şunu bilmiyor. Gold, Platelo da dahil arkadaşlar. Karşınızdaki A D C'yi direkt atlayınca kesebileceğinizi zannediyorsunuz. Hayır. Önce item almanız lazım. Yani bu adam item almadan beni kesme ihtimali yok. Çünkü top lane dövüşçüler item alınca güçleniyorlar biliyorsunuz. E, item almadan kesmeyi denersen tabii ki de kaybedersin. Sizin de yaptığınız büyük ihtimal A D C'ye karşı top lane'de budur. Hani acele ediyorsunuz. altı level'da atlasa beni kesecek ama adam farkında değil bunun. Yani bunu yapmayın arkadaşlar. Çünkü çok öne geçerse zaten şimdi mesela bu dakikadan sonra Camille'ın beni bir ve bir kesme ihtimali yok arkadaşlar. Yani çok kötü oynamam lazım. Çünkü neden? E, tek atıyorum zaten. Ne yapacak? Bak şuradan bir sektir. Tık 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 tık. Hop şöyle bakın dodge'layacağı yere attım. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde dövdük. Şuna da vuralım.
Şöyle minyonları da alalım. Tık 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 tık. Aa, Rammus geldi. Yok mu yardım? Ben öldüm arkadaşlar. Amma yetişene kadar birlikte. Slow yedi, güzel. Ee, şöyle vurdum, hızlı kazanacağım. Aa, öldüm galiba. Amma keser ama. Tuttum. Yani ölmeyeyim. Amma onu yakaladı. Şunu keselim. Hop. Ah be. Onu amma kesti. Onu da keser. Güzel oldu. Sıkıntı yok. Şimdi Rammus gelince de biraz güçsüzüz. Şöyle kapatacağız bu farkı arkadaşlar. Atiklik alıyoruz. Atiklik bildiğiniz üzere bizi kaçtırıyor. Evet arkadaşlar, atiklik şimdi gördüğünüz üzere artık koşturacak bizi. Çok hızlı bir şekilde koşup adamı yakalayabileceğiz. Bu bizim çok büyük bir avantajımız. Hemen top lane'e koşuyoruz. Şimdi geldik top lane'e. Şöyle ben bir E'leri şöyle tık tık atayım. Bir daha Rammus gelebilir diye. Rammus bu arada benden çıkmayacak gibi hissediyorum ama flash'ım gelecek. Bariyerim de geldi. O yüzden sıkıntı yok. Çok güzel vurdum. Baksanıza vurduğum hasara. Bir de ayakkabı almasam düşünün vurduğum hasara ama ayakkabı lazımdı, o yüzden aldım. Hop. Skill'leri atmanız da önemli. Bu W'yu değirmek çok önemli oluyor jhin oynarken. Şöyle bana bana girmek istiyor gibi geliyor bana ama daha pırıltıyı alamamış. Pırıltısız kesemez. O yüzden bakın sağ sol yapıyorum. Sağ sol şöyle bak tık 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 ittireceğim. Yok, olmadı. Şöyle farmı da alalım. Adamı da vurduk bu arada. Of, çok iyiydi. Hemen şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ortaya da atacağım. Çünkü neden? Adam beni gelip yakalamasın. Rammus'tan ölmek istemiyorum. Şu an beni bir ve bir kesemez. Gördüğünüz gibi jhin şu an çok fazla vuruyor. Bakın dördüncü vuruşu yediği an kesme şansı neredeyse yok oluyor. Ee, adam nereden geldi? Ben görmedim. Hop, dördüncü vuruş. Ah be, iki yüz elli altı vurdu. Adam tuzağa takılıp da gelmiş. Ona göre şimdi safe oynayacağız. Çok sinirlendim. Bu adamın yaptığı bu. Bu arada adiliktir. Jungle'ın yaptığı adiliktir arkadaşlar. Bunu yanında bırakmayacağım. Hemen iki tane daha uzun kılıç aldım. Oğlum bittin sen. Gel şimdi buraya gel. İkinizi de doğduğunuzda pişman edeceğim. Hemen topu koşuyorum. Allah'tan farmları kaçırmayacağım arkadaşlar. Farmda öndeyiz. Rammus istediği kadar bize gelsin. Ee, bizi öyle kesemez. Yani öyle keser ama geri düşüremez. Kesemez demek istediğim geri düşüremez anlamındaydı. Buna bir ulti deneyelim. Siz de bir ultimizi görün. Nereye atıyorum? Ben nereye attım? Beni de şaşırttı. Hop şöyle. Hop böyle. Hop şurada galiba. Allah Allah, nereye gitti? Oğlum adam öyle bir yere attı ki arkadaşlar ben de korktum. Yani yönünü şaşırdım ben de. Buradaymış. Şöyle değirirsek öldü. Hop bay bay kardeşim. Yani sen istediğin kadar Rammus'u çağır, ben seni keseceğim. Onu demek istedik şimdi burada da. Şöyle bir Q ile de hemen farmları alalım. Şimdi plate'e vuracağım. İnşallah Rammus yine gelmiyor derken Rammus bot da güzel. Hemen arkadaşlar plate'leri de hızlıca temizliyoruz bakın. Tak, dördüncü vuruşta vurduk. Şöyle farmları da ittirebiliyor kolayca bakın şöyle yaparak. Hemen bak gördüğünüz gibi farmları da direkt ittirdi. Şuna bir tane daha vurayım.
Manası yetmeyecek şimdi. Ee, bir tık kuleden it yemeyelim. Bir plate daha almak istiyorum ama riskli. Camille bizi kesebilir mi? Kesebilir ama bir versus bir de o kadar damage çıkartır mı? Pırıltı alırsa kesebilir rahat bir şekilde. Çünkü Camille o zaman güçleniyor. Şöyle ben vurmaya devam ediyorum plate almaya. Çünkü arkamızda Amumu da var bu tarafta. Olmadı ona kaçarız. Siz de görüyorsunuz zaten Amumu'yu. Hemen şöyle bu adam burada. Şöyle tuzak koyacağım. Arkadaşlar bu tuzak wave ittirme tuzağı. Bu tuzağı vurdurup minyonları wave'i şöyle ittirebiliyorsunuz hızlıca. Şu arkaya da atıyorsunuz. Bir tane de Q salıyorsunuz buraya. Bir de sonra buna vuruyorsunuz. Hop wave bitti. Bu tuzaklarla da çok kolay wave itebiliyorsunuz. Hemen base'e gidiyoruz çünkü manam yok. Ve kararma bitmek üzere aslında. Ee, şuradan bir farm daha lazım ama base atmadığım için ama buraya gelse kuleye alalım bence. Ammu'ya geliyor attı, gel yazdım. Yardım istedim, geliyor. Çok güzel. Bu benim için iyi bir haber. Hemen şöyle dövelim. Çok güzel dövdük Camel'ı da. Kuleyi alacağız. Çok rahat bir şekilde. Hatta dive de gelir ama onu yakalar. Ammu niye Q sallamadı? Allah! Ammu ne yapıyor? Keşke deneseydi. Bence hitbox'ı bozuk Q'sunun. Yani yetişmiyorsa bile değebiliyor bazen. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kuleyi aldık. İlk kule zaten o düştü. Şöyle hemen lane'i itmeye atalım. İkinci kuleye de vurdurabiliriz arkadaşlar. Artık maçı bitirdik sayılabilir. Yani Jhin bu dakikadan sonra bayağı vuracak ama karşıda da Swain, Leona ikilisi var. Onlar da çok tehlike. Dikkat etmek lazım. Çünkü ayar ikili bak. Bu ikiliden de korkun arkadaşlar. Aa, Camille ne yapıyor? Aa, Camille vuramadı. Ben de W, Allah, ben W'yu nasıl attım? Kaçacaktır Camille oradan diye düşünüyorum. Evet, benim mana yok. Hiçbir şekilde yardım edemiyorum. Çıkmam lazım geri. Hatta şuraya da E atıp geri çıkacağım. Şöyle arkadaşlar burayı da almak istiyorum. Şu son minyonu da alıp çıkacağım. İnşallah Camille atlamaz. Belki kesemez şu an. Canı hiç yok. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Kimse bana gelmeden. Hemen buradan kaçıyoruz. Benim base'imi de bozmayacaktır. Çok güzel dövdük. Ammu ile birlikte ben W'yu güzel atsam kesebilirdik belki. Şimdi arkadaşlar kararma aldık. Üstüne bir yoğumu atacağız. Hızlı koşmak için. Yoğumu önemli bu arada. Hemen yoğumun itemlerini alıyoruz. Yoğumu'dan sonra da tahsildar. Aslında şimdi de tahsildar alabiliriz. Duruma göre değişir. Bakalım. Kim olur neler gösterir, gün olur neler gösterir deyip koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar ben tahsildar alma kararı verdim galiba. Neden derseniz ee, çok fazla güçlüyüz. Niye yoğumu alayım ki? Hızlı koşmaya o kadar da ihtiyacım yok diye düşünüyorum. Geliyor, multi atacağım ama oy ammu. Ammu hop böyle tık. Of, buradan vurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sniperlığımız da iş başına. Biliyorsunuz ben askerliği sniper olarak yaptım. Hani bunu bilmeyen kalmadı hala. Önceki Jhin videomda da söylemiştim. Ee, Drake var. Drake'i alacaklar galiba. Şöyle yardım da edelim. Ben tapa gidiyorum. Bariyer flash'ım var ya. Veigar ne yapıyor?
Ward atıyormuş. Hemen taptaki farmları alacağız arkadaşlar. Onlar bize lazım. Blue'umuz da var artık. Bolca skill basabiliriz. En sevdiğim senaryo bolca skill basmak. Rammus botta Amumu ile fight var. Oo, büyük fight. Büyük ihtimal bizimki orayı kaybedecek. Çünkü Leona Swain ikilisi gerçekten güçlü. Selamünaleyküm Kemal'cım. Bana girecektir arkadaşlar. Kesemez ama o yüzden rahat oynuyorum. Dördüncü vuruş. Tak bir de W. Değmedi ama sıkıntı yok. Atiklik var arkadaşlar. Kaçamaz. Ve flash attı, orada da öldü. Flash attığı yerde öldü. Çok kötü oldu adam için. Yani gerçekten üzücü bir olay adam için. Hemen şöyle bak. Tak, bunu da aldık. Bizim bot değil. Aa, fight'ı kazanmışlar. Çok iyi. Şurayı da ittirdik hemen. Şurayı da tak vuracağım. Bir de tak sana vurayım. Tak. Hemen kuleleri de alalım. Bu arada ready varsa ready de almak istiyorum ben. Hop, bu ne? Arkadaşlar hain pusu yedik. Son dördüncü vuruş, hop. Aniden dördüncü vuruşta bastım, kestim. Buraya geliyor Camille. Hayır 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 hayır. Camille bizi kesti ama olsun arkadaşlar. Hain pusuya karşılık vererek kestik. Çok iyi. Swain ben bu maçtan bir şey anlamadım falan diyor arkadaşlar. Ortalık karışık. Ortalık karışık. Hemen tahsildara gidiyoruz. Aldık deme işlerini. Birazdan da kritiğini alacağız. Pat diye indireceğiz karşı takıma. Arkadaşlar adam diyor bir ejder için kurtuluş savaşı verildi. Hala ejderi kimse elde edemedi diyor. Gerçekten haklı. Veigar ne yapıyor? Allah. Bu arada Rammus çok tank ve Veigar'dan da damage yemiyor. Ama Amumu onu kesebilir yüzdeli vurduğu için. Ben geliyorum oraya ya bizimkiye yardıma. Ben onu bizimkiye kazandıracağım. Taktım onu. Yazık oğlum, adam sabahtan beri Amumu'ya yazık ya. Adam sabahtan beri ejder almaya çalışıyor. Gerçekten garibanın yüzü gülmüyor. Garibanın yüzü gülür mü arkadaşlar? Gülmez. Siz de söyleyin gülür mü gülmez mi? Bir tane vurayım. Hop W. Değdi bu arada. Hop yattı aşağı. Gördüğünüz gibi çok kolay kestik. Ulti ile destek verebilirim anca buradan. Hop oy. Buradan da ee, oradan vuramadım ama W ile destek vereceğim. Hop kaçamazsın. üçte üç arkadaşlar. R'ler, W'lar, her şeyi ata ata. Çok rahat kill aldık. Bunu da Amumu'ya bırakıyorum. Camille burada beni kesemez artık. Güçlü kuvvet daha bitmemiş. İmkansız kesemez. Çok güçlüyüm. Bakın nasıl kaçıyor. Oo, bana giriyor. Ya bunu kaçırmasam iyiydi biraz daha. Hop uf. Az kalsın kesiyordum. Belki W'm gelirse keserim. Çok low. Nişancı diff diyor adam. Yalnız nişancı tersten. A D C olan nişancı değil arkadaşlar. Şöyle duralım. Tak. Hop oradan da kestik. Amumu'yla bitirim ikili olduk. Amumu Q atmasa ölmüyordu galiba. Geldim. Hop ona da tek attık. W atarsam ölür mü? Kara satım çok fazla ama. Aa yardım yardım. Amumu önümde tank gibi duruyor. Güzel. Aa Leona başka bir yerden geldi galiba. Ben Leon'un ultisi yedim. Nereden yedim? Kaçın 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 kaçın. Aa.
Amma'ya yardım ediyorum. Hop, dördüncü vuruşta vurdum. Rammus ölecek mi? Öldürdüm. Güzel. Ee, şunu da kesiyorum. Bakın arkadaşlar, kayıtla varken normalde bana şeyi de soruyorsunuz. Kayıtlarken hangi tuşu kullanıyorsunuz? Arkadaşlar tuş kullanmıyorum. Direkt sağ tık. Tak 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 tak. Hepsini kesmeye devam ediyoruz. Biz sniperlığı olarak yapmıştık askerliğimize. Hemen gördüğünüz gibi hepsini monoton olarak tak tak evlerine gönderdik. on iki üçlük bir skorumuz var. Hani bu ellarda güzel A D C oynuyorsanız gerçekten kayıtınız iyidir. Kayıtınız iyiyse de direkt hepsini kesersiniz. Şöyle diyeyim ben size. Eski main'im A D carry'ydi. Ta ilk başta, oyunu ilk başladığımda main'im A D carry'ydi. O zamandan bir yana hala mekaniklerimizin bazıları eskimemiş. Hemen tahsildar aldık. Üzerine bir yoğumu gidiyorum. Yoğumudan sonra da hemen ne alacağım? Bombardıman. Bombardıman aldıktan sonra da oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Hemen. Evet, Veigar'ımız yine öldü. Sıkıntı yok. Veigar'a sıkıntı değil. Ölsün. Kardeşimiz helal olsun. Canı sağ olsun. Hemen koşuyoruz arkadaşlar. Öyle olabilir. Takımınız bazen kötü oynayabilir arkadaşlar. Onlara flame atmak yerine onları motive edici güzel laflar söylerseniz sizin için de iyi olur. Adamlar daha da iyi oynamaya çalışırlar, emin olun. Botta fight var. Bizimkiler ölecek büyük ihtimal ama Neeko ile Swain yaklaşamıyor bir türlü. Allah, neler oluyor orada. Ben geliyorum, ben geliyorum. Burada ulti açsam acaba öldürür müyüm? Öldürürüm gibi ama gidip öldürmeyi tercih edeceğim. Geldik geldik geldik. Biz geldik. Şurayı öldürdük, hemen orayı da keseceğim. Hop, onu da aldım. Hop, üçte üç direkt arkadaşlar. Hani bu dakikadan sonra Terminator Jhin diyeceksiniz. Çünkü gerçekten öyle. Hop, onu da aldık. Gördüğünüz gibi kritikler havada uçuşuyor. Yani sadece sağ tık vurduğumuz ölüyor gibi düşünün. <laughs> Adamlar nasıl sövüyorlar ya. Böyle sövmeyin arkadaşlar ya, ben anlamıyorum bu. Alt tarafı League of Legends'ta yeniliyorsunuz yani. Niye bu kadar içerliyorsunuz, sinirleniyorsunuz? Gel gel, bir tane vurayım Rammus'cum, hop tık. Gördüğünüz gibi. Ah be, öldüremem onu. Gel gel. Flash atacak gibi bir hali var ama. Hop. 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 Nerede oğlum, kaçtı mı? Allah Allah, flash mı attı? Nereye gitti, ben göremedim. Oradaydı, bir an kayboldu ortalıktan. Geliyorum geliyorum. Amma'ya yardıma geliyorum. Ammucum yardımı bekle. Şunu keserim ben. Ah. Aa, ölmemiş. Gerçeği değilmiş o. Aa. Evet arkadaşlar, keseceğim Swain'i. Şu E'ye attım. Onu kestim. Şöyle de vurmaya devam edeyim. Allah yardım, Allah yardımcın olsun senin. Hop, o da öldü arkadaşlar. Gördün, aa, onu da sekse o da ölecekti. Yani gerçekten Terminator Jhin oynuyoruz şu an. Gördüğünüz gibi on yedi üç üçlük bir skor. Ya böyle bir oynanış yok. Şu hasara bak. <laughs> Kemal'a sövüyorlar. Geldim geldim. Hop, bırakın, rahat bırakın adamı.
Daha yoğun mu bombardıman almadık. Onları alınca arkadaşlar maç direkt bitiyor. Char direkt tek atmaya başlıyor. Arkadaşlar base atacağım hemen. Buradan sonra da. Bu arada ready istiyorum. Red çıktı galiba. Red'i alalım hemen. Yaşandı bitti ayrılıkça, aldatmanın tadına varınca, doğru söylesen kimin umrunda. Aklıma şarkılar, yani şarkılar kalıyor. Bu şarkılar artık nereden geliyorsa. Yani ben hep dinlediğim şarkılar arkadaşlar aklımın bir yerinde kazılı oluyor. Yoğun aldık, şimdi de bombardıman gidiyoruz. Bombardımandan sonra işler çok ciddi olacak arkadaşlar ve bombardıman itemlerini de aldık. Hatta şunu da satayım. Şunu da aldık. Arkadaşlar artık karşı takım kaçsın. Direkt bu arada arayıcı yerin değil de şey alabilirsiniz. Mavi trinket, ben unuttum. Mavi trinket almayı unutmayın. Şu uzak görüş dönüşümünü almanız lazım. Geliyorum. Oo, bizim takım bizsiz niye ölüyor? Geldim geldim. Geldim geldim. Bekleyin oğlum. Ölmeyecek. Geldim geldim. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Geldim oğlum. Gir gir. Korkma lan. Ben Rammus'u bile keserim yani. Hop şöyle arkadaşlar. Dördü de vurduk. Şöyle ee, şöyle bir flash atabilir miyim? Teşekkürler, atabilirsem. Şunu da dojladım, hop o da öldü. Sen de gel. Kaçma kaçma bir yere. Hop dörtte dört arkadaşlar. Pentamı da verin. Pentamı da alabilir miyim? Pentamı da alabilir miyim? Lütfen pentamı da verin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Drake de var, onu da alabiliriz. Yani böyle bir damage yok. Hemen ben de reklamımı yapayım dedim. İnsanlar kanalımızı keşfetsin, reklam da yapalım. Hemen vurmaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Ee, bana sıkıntı yaratacaklar galiba. Ama geliyorum yardımına. Şu ben onu öldürürüm. Leona beni salmıyor. Leona beni salar mısın? Geçebilir miyim? Bir hareket edebilir miyim? Leona'yı öldürdüm. Ee, şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Rammus bağlarsa ölürüz dedik ve Rammus bağladı. Sıkıntı yok. Hemen ben uzak görüş totemi aldım ve üstüne bombardıman aldım. Şimdi artık hiçbir şey demiyorum. Tak tek vuracağız. Baron alabiliriz Ammu ile. Ammu zaten solo baron alabiliyor. Ammu ile birlikte biz ikimiz çok kolay alırız. Hemen bir baron alalım. Ammu'nun blue'sunu çalacağım. <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın, Ammu'nun blue'sunu çalacağım. Ammu geliyor oğlum. Hop tak. Hop dokuz yüz doksan dokuzu gördük orada, gerçek hasar o arkadaşlar. Hani üstünde başka bir hasar da yazıyordu. <laughs> Deyip Blue'yu da çaldık. Bu, bu da kötü adam gülüşüm arkadaşlar. Hop. Bu arada dördüncü vuruşu Baron'un son canında yaparsak büyük ihtimal Baron iki K vuracağız. Yani bakalım kaç K vuracağım. Baron'a kaç vuracağım merak ediyorum. Ben onu görmek istiyorum. Sonunda bir dördüncü vuruş deneyeceğim. Canı iyice insin. Dur üç tane vuracağım. Son dördüncüyü vuracağım. Son. Hop. Arkadaşlar dokuz yüz seksen dokuz indirdik. Bir de kaldırdı. Bizimkiler niye ölüyor? Nerede ölüyorlar? Allah Allah.
Kardeşlerimiz öldü, sıkıntı yok hemen. Amma, amma, ammudan her şeyi çalıyoruz. Hemen biz de gidip oyunu bitirelim. Keselim bunları. Bakın arkadaşlar şimdi. Jhin'le gidiyorsunuz. Yoğun bayasınız tak. O bu niye demeye içemedi? Hop. Allah Allah. Bana gelmedi. Ammu'yu da önümüze aldık arkadaşlar. Tank kaba, baba, babalık yani. Babalık tankı. Babalık tankı ne abi? Babalık tankı ne? Ben böyle bir şey görmedim ama sıkıntı yok. Babalık tankı da ilk defa dediğim bir cüm-, kurduğum bir cümle olsun. Ee, bana fazla vuruyor bu arada bu. O öldü de arkadaşlar, ben buradan nasıl çıkabilirim? Q S S bu yüzden lazım işte. Dediğim, dediğim olay bu. Q S S bu yüzden lazım arkadaşlar. Yürüyerek çıkamam ben buradan. O yüzden şu sağlamlık karışımını sattım ben. Niye sattım bilmiyorum. Kullansaydım. Neyse bir tane daha alırız. Q S S aldık şimdi. Şimdi onlar düşünsün. Tık bunları aldık gördüğünüz gibi. Rammus tapta. Rammus taptan bana doğru koşacağını zannetmiyorum. Şuraya bakacağım ben. Şöyle de vurayım bir. Camel'la kim burada? Camel'la Camel <laughs> arkadaşlar. Biri Nico ama hangisi bilmiyorum. Camel Camel çok güzel duruyorlar bu arada. Birimiz hepimiz modunda gibi hissettim kendimi. Şöyle hemen. Nereden gideceğiz? Bence midden gitmemiz hata. Şu botu almamız lazım ama benim yardıma ihtiyacım var. Ne oluyor üzerime yardım işareti alıyor? Gel gel. Gel kankam yardım gel bota gel. Ne yapıyorsun Maokai manyağı? Maokai'miz manyak biraz arkadaşlar galiba ama olsun, iyi bir adama benziyor. Tamam. Adamlar bize gelmiyor. Adamlar top side'da. O yüzden hemen ben kuleyi açacağım. Bizim Maokai'yi bize tanklasın, biz de keselim. Hemen gördüğünüz gibi of altı yüz seksen dokuz vurduk inhibitöre. Ya bu, bu, bu ne demek iştir ya Rabbim. Hemen inhibitörü direkt paramparça ettik. Ama bana girmeyi deneyecekler. O yüzden ben biraz geri oynuyorum dediğim gibi. Oramus değil lan, Buramus. Veigar. Veigar. Oramus değil, Buramus. Hemen Q S S bastım. Şu Rammus'u bir kessek artık mutlu olacağım. Oy. Ammu'dan da güzel ulti. Lan. Evet arkadaşlar, biraz maceralı bir oyun oluyor. At, aksiyonlu güzel. Allah nereden bileyim Ammu'nu tutturacağını, ben koşacağı yere atacak sandım. Açın diyor. Açın diyor. Neyi açayım kanka? Oyun bitti. Aç, açayım da neyi açayım onu bilmiyorum. Hemen arkadaşlar oyunu bitirmeye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi pozisyon aldığımız zaman fight çok kolay atılıyor. Rammus biraz sorunsal bir çar. Ya ne oluyor orada? Ben de bir W atayım. Hop tak vurduk arkadaşlar. Camel ne yapıyorsun oğlum manyak? Bariyerim var arkadaşlar. O yüzden bariyerime de bastım. Dördü vuracağım. Hop bay bay. Gördüğünüz gibi dördüncü vuruşta da işi bitirdik. Rammus bana koşacak kesin. Önümde durun çocuklar. Önümde durun çocuklar. Adam orada gerçekten hızlanıyor. Biz de maçı bitiriyoruz. Ha, Rammus gelmiyor. Ben olsam gelirdim Rammus yerinde.
Vurdum dördü de ölmedi. Aa, beni öldürüyorlar. Allah, tutuştur tutuştur ne varsa yedik ve oyun bitti, ölmedik arkadaşlar. on I P kurtuluyoruz. Hemen bir merak ettiğim nokta hasar tablosunda kaç kalmışız. Hemen bir hasar tablosuna gidelim. Evet arkadaşlar, yirmi altı beş altılık skorla bitirdik. Hemen bir daha hasar tablosuna bakalım. yirmi altı kille bitirdik arkadaşlar. Hasar tablosunda da kırk bir K ile en fazla vuran isim olmuşuz. Karşımızdaki adamın üç katından fazla vurmuşuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olup bildirimlerden tümünü de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.